Merhaba arkadaşlar. Trigonometri kaldığım yerden devam ediyorum. Föy kırk yedi. Burada trigonometrik ifadeler, trigonometrik ifadelerin birbiriyle olan ilişkilerini anlatacağım. Şimdi ilk olarak ana kural sinle kosun kareleri toplamı birdir arkadaşlar. Yani biz bunu sorularda kısaca s kare artı c kare eşittir bir diye belirteceğiz. Daha sonra neden bir olduğunu daha sonraki föylerde, daha sonraki zamanlarda anlatacağız, söyleyeceğiz. Ama şimdilik bunu bu şekilde bilelim. S kare artı c kare bir arkadaşlar. Bazı sorularda s karenin yerine bunu karşıya atarsam bir eksi c kare ya da c karenin yerine bunun yerine karşıya atarsak bunu bir eksi s kare yazılabilecek. Yazdığım zaman görürsünüz. Tanjantın sin bölü kos olduğunu, <clears throat> kotanjantın kos bölü sin olduğunu, gördüğünüz gibi birbirinin tersi bunlar. Çarpıldıkları zaman bir yaptığını, yani sinle kosun kareleri toplamı bir, tanjantla kotanjantın çarpımı bir. Sorularda kullanacağız bunu. Sekantın bir bölü kos, kosekantın bir bölü sin olduğunu kullanacağız. Nerede kullanacağız? Genellikle, daha doğrusu yüzde seksen civarında sadeleştirme sorularında kullanacağız. Bunların yanına sadeleştirme sorularında kullanılır diye yazın. Hemen hemen bütün sadeleştirme sorularında bunu kullanacağız. İlk sorudan başlayalım. Burada kos kare diyor. Biz kos karenin yerine bir eksi s kare yazabiliyoruz. Burada yazdım zaten kos karenin yerine bir eksi s kare bölü bir eksi s kare. Bu kos kare eksi bir. bir eksi kos kare olsaydı s kare yazabilirdim. Ama bu kos kare eksi bir olduğu için eksi s kare yazıyorum. Bölü s kare. Bunlar sadeleştiği zaman bir. Bunlar sadeleştiği zaman eksi bir. Yani sonucumuz sıfır arkadaşlar. Bir sonraki soruya bakalım. <clears throat> Şimdi sorunun içinde c kare var. Aynı zamanda s kare var. Önce bu soruyu tek bilinmeyenli bir hale getirmem lazım. Ya c kareye benzeteceğim ya da s kareye benzeteceğim. Ee, bence c kare kalsın. iki c kare eksi üç yukarısı bölü üç eksi c kare, şu s karenin yerine bir eksi c kare yazalım. üçü de dağıtayım. üç eksi üç c kare arkadaşlar. Burada yukarısı iki c kare eksi üç oldu. Aşağısı altı eksi dört c kare oldu. Yukarısı dursun iki c kare eksi üç. Aşağıya eksi iki parantezini alayım. Yine iki c kare gelir. Yine eksi üç gelir. Şu ifadeler sadeleşince bir bölü eksi iki, yani cevabımız Denizli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi c karenin yerine bir eksi s kare ya da s karenin yerine bir eksi c kare yazabiliyoruz.
Bu ifadeleri eşledikleri diye çarpabilirim ya da direkt payda eşitleyebilirim. İkisi de aynı mantık. Payda eşitliyorum. Bunu bir artı c ile, bunu bir eksi c ile. Yukarısı s artı S C eksi s, şu eksiye dağıtıyorum dikkat edin. Eksi S C artı S C bölü bir eksi c kare arkadaşlar. Bununla bunun çarpımı bir, bununla bunun çarpımı eksi c kare. Burada s'ler gitti. Yukarıda iki S C bölü bir eksi c kare s kare demek zaten. S kare. S ile s karenin bir tanesi sadeleşti. iki c bölü s kaldı. C bölü S yani cos bölü sin kotanjant demek arkadaşlar. İki tane kotanjant olacak cevabımız. Nerede? Bursa'da. Gördüğünüz gibi kısaltmak için S ve C'yi kullanıyorum. S sin demek, C de cos demek zaten biliyorsunuz. Bir sonraki soruya bakalım. Şimdi S artı C var elimde. S çarpı C'yi istiyor. S artı C'den S çarpı C nasıl çıkar? Her iki tarafın karesini alırsam birincinin karesi S kare, ikincinin karesi C kare, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki S C, karşı tarafın karesi zaten dört bölü dokuz arkadaşlar. S kare artı C kare konunun özü zaten bir olduğunu biliyoruz. Artı iki S C eşittir dört bölü dokuz. biri karşı eksi olarak atarsam iki S C dört bölü dokuzdan bir çıkınca eksi beş bölü dokuz. Sadece S çarpı C'yi soruyor. Yani şu ikiyi de bölü olarak atmam lazım. S çarpı C eşittir eksi beş bölü on sekiz. Yani cevabımız Edirne arkadaşlar. Dolayısıyla bir sonraki soruya bakalım. <clears throat> X'e C, Y'ye de sin demiş. X'e cos, Y'ye sin. Cos dört, sin dört, iki cos kare, dört sin kare. Gördüğünüz gibi X yerine C, Y yerine S, yani cos ve sin yazdım. Şimdi burada iki kare farkı görüyorum. iki kare farkı şöyle yazılır. C kare artı S kare çarpı C kare eksi S kare. Şu ifadeyi gördüğünüz gibi. Şurada bir sıkıntı yok. iki C kare artı dört S kare. C kare artı S kare bir demek. Bunu biliyorsunuz. Burası bir ise sadece şu kaldı. C kare eksi S kare artı iki C kare artı dört S kare. En son üç C kare artı üç S kare kaldı arkadaşlar. Hatta üç parantezini alırsam C kare artı S kare kaldı arkadaşlar. C kare artı S kare birdi zaten. Sonucumuz üç geldi. Dolayısıyla bir sonraki soruya bakabiliriz.
Evet, burada bir tane içler dışlar çarpım yapayım. Bakalım ne çıkacak. At üçü karşıya. altı S eksi dokuz C artı üç S artı C artı üç. üçler gitti. S'yi de buraya atarsam beş S kaldı. dokuz C'yi karşıya atarsam on C. Hatta beşleri de sadeleştir. S eşittir iki C. Hatta C'yi de buraya bölü olarak at. S bölü C iki. Neydi S bölü C? Sin bölü kos. Neydi sin bölü kos? Tanjant. Tanjant iki ise arkadaşlar kotanjant bir bölü iki. Birbirlerinin tersi. Çarptıkları zaman, çarptıkları zaman bir olmaları lazım. Tanjant iki, kotanjant da bir bölü iki, toplamda beş bölü iki arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım. Burada bir sadeleştirme sorusu. Büyük ihtimalle tanjantın yerine sin bölü kos, kotanjantın yerine kos bölü sin yazıp bulacağım. Bakalım. Sin bölü kos bir eksi sin bölü kos, kos bölü sin bir eksi kos bölü sin. Payda işlediğim zaman yukarısı S bölü C, aşağısı C eksi S bölü C, C bölü S, S eksi C bölü S. Tabii C'ler sadeleşti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi tanjanta S bölü C, bir eksi S bölü C. Kotanjanta da C bölü S, bir eksi C bölü S. Payda işliyorum arkadaşlar. Yukarısı S bölü C, aşağısı C eksi S bölü C. Yukarısı C bölü S, aşağısı S eksi C bölü S. Tabii C'ler sadeleşti, S'ler sadeleşti. Orada S bölü C eksi S. Burada da C bölü S eksi C. Biri C eksi S, biri S eksi C. Paydalar aynı gibi duruyor ama birbirinin eksilisi arkadaşlar. Onun için ben bu ifadeyi S bölü C eksi S, şunu eksiyle çarparsam eksiyi şuraya yazıyorum. C bölü C eksi S. Yukarısı S eksi C, aşağısı C eksi S. Birbirinin eksilisi olduğu için arkadaşlar sonuç eksi bir. Yani Bursa. Gördüğünüz gibi tanjantın yerine S bölü C, kotanjantın yerine C bölü S yazdım. Bir sonraki soruya bakalım. Yine bir sadeleştirme sorusu. Ne yapmam gerektiğini biliyorum. S, kosekant bir bölü sin demek arkadaşlar. Kotanjant kos bölü sin arkadaşlar. S, kosekant bir bölü sin arkadaşlar. Eksi kotanjant kos bölü sin arkadaşlar. Şimdi burası ne oldu? bir artı C bölü S ters çevirdiğim zaman S kare bölü bir artı C.
Burası ne oldu? bir eksi c bölü s ters çevirdiğim zaman s kare bölü bir eksi c. bir artı c, bir eksi c. <clears throat> S karenin yerine arkadaşlar bir eksi c kare yazabiliyorduk. Bölü bir artı c. S karenin yerine bir eksi c kare yazabiliyorduk. bir eksi c. Şimdi bir eksi c kareyi iki kare farkından bir eksi c bir artı c bölü bir artı c. iki kare farkından bir eksi c bir artı c bölü bir eksi c. bir artı c'ler sadeleşti. bir eksi c s'ler bir eksi c'ler sadeleşti. bir eksi c bir artı c c'ler de gitti. bir bir iki kaldı. Yani cevabım Edirne. Bütün sadeleştirme sorularında yaptığım şey bu. S karenin yerine bir eksi c kare, c karenin yerine bir eksi s kare, tanjantın yerine s bölü c yani sin bölü kos, kotanjantın yerine kos bölü sin, e, kosekantın yerine bir bölü sin, sekantın yerine bir bölü kos yazmak. Bu. Ondan sonrası rasyonel sayı. Geçiyorum. Burada soruya baktığımda gördüğüm şey içler dışlar çarpımı yapmak. Bunlar birbirinin eşleniği gibi duruyor. Sekantla sekantın çarpımı, sekantın karesi, eksi bir ile birin çarpımı eksi bir, üç ile ikinin çarpımı altı, sekantın karesi yedi ise sekant arkadaşlar kök içinde yedi. Birinci bölgede çalışıyorum. Eksi kök yedi almıyorum. Kök yedi alıyorum. Çünkü sekant neydi? bir bölü kos kök yedi. bir bölü kos kök yedi ise kosinüs bir bölü kök yedi. Neyi sormuş? Tanjantı hemen bir dik üçgen belirleyeyim. Kosinüs komşu bir, hipotenüs yedi. Pisagor'dan yediden bir çıkart altı, kök altı burası. Kosinüs de neydi kosinüs? Komşu bölü. Evet, şurada bir hata yaptık arkadaşlar. Ha, doğru. Tanjant soruyormuş. Tanjant karşı bölü komşudan kök altı arkadaşlar. Sorusu tanjantmış. Bir sonraki soruya bakabiliriz. <clears throat> Evet. Bazı trigonometrik değerler vermiş. Bunların dik üçgendeki tanımlarını ya da kaç kaça denk getirdiklerini istemiş bizden. Bunları arkadaşlar kendiniz föylerinizden bakıp yapabilirsiniz. Bunları tek tek söylememe gerek yoktur. Sorular üzerinde söyleyeceğim zaten karşıma çıktığı her ifade için. Bir sorularımıza bakalım. Tanjant kırk. Şimdi payda eşitliyorum arkadaşlar. Bunun paydası bir. Şunu tanjant elli ile. Ama bu payda eşitlemeden önce bunu kotanjant kırk diye yazabilirim. Önce öyle yapalım isterseniz. Tanjant kırk artı üç bölü tanjant elli yerine kotanjant kırk. Birbirini doksana tamamladıkları için arkadaşlar.
Bunun yerine ya şu şunun yerine kullanalım. dört tane kotanjant kırk eksi bir bölü kotanjant elli yerine tanjant kırk yazabiliyorum arkadaşlar. Birbirini doksana tamamlayanların tanjant ve kotanjantı ve sinüsle kosinüsü eşittir biliyorsunuz. Payda işlediğim zaman bununla bunu çarpıp bunu ekleyeceğim. Tanjant ve kotanjant çarpımı bir. üçü de eklersem dört bölü kotanjant kırk. Tanjantla kotanjant çarpımı bir, dört kaldı. Eksi bir, üç bölü tanjant kırk. Yine çarparsam on iki bölü tanjantla kotanjant çarpımı bir arkadaşlar. Yani sonuç on iki, gördüğünüz gibi cevabımız Ceyhan. Daha önce dediğim gibi birbirini doksana tamamlayan ifadelerde örneğin tanjant yirmi eşittir kotanjant yetmiştir arkadaşlar. Birbirini doksana, sin için de geçerli bu. Sin kırk eşittir kosinüs elli. Birbirini doksana tamamlayan trigonometrik ifadelerde tanjantı kotanjanta ya da sinüsü kosinüse çevirebiliyorsunuz. Bir sonraki soruya bakalım. Evet, x artı y doksan derece demiş. Bir dik üçgen çizdiğimde bir tarafı x bir tarafı y demek istiyor. Evet, tanjantı x'i beş on iki karşıya komşu, karşı beş komşusu on iki, beş on iki, on üç arkadaşlar bu. Sin x, sin karşıya hipotenüs beş bölü on üç, sin y karşıya hipotenüs on iki bölü on üç, toplamda on yedi bölü on üç yapar. X artı y doksan dediği anda şu üçgeni çizeceksiniz. Bir sonraki soruya bakalım. Sin kare iki diyor. En sonunda sin kare seksen sekiz, doksana tamamlayanı iki mi bunun? Yani kos kare iki. Sin kare dört diyor. Bundan önce ne var? Sin kare seksen altı. seksen altıyı doksana tamamlayan dört. Yani kos kare dört var. Bu şekilde giderse arkadaşlar sin kare artı kos karenin bir olduğunu biliyoruz. Sin kare artı kos karenin bir olduğunu biliyoruz. Şimdi burada kaç tane ifade var? ikiden seksen sekize kadar, hatta iki parantezine alırsam birden kırk dörde kadar kırk dört tane terim var. Şimdi bu kırk dört tane terimin her biri bir getirmiyor. İki tanesi birleşip bir oluyorlar. İki tanesi birleşip bir oluyor. kırk dört tane terim var ama burada yirmi iki tane bir var. yirmi iki tane. yirmi iki tane bir de arkadaşlar yirmi iki yapar. Yani cevabımız Edirne. Bir sonraki soruya bakabiliriz.
üç x artı dört y doksan, bu sorunun birden fazla çözüm yolu olabilir. En basit yollarından bir tanesi değer vermektir. Ben yapabiliyorum bunu. Örneğin y'ye sıfır verdim. Gitti bu. X'e ne kaldı? otuz. İstediğiniz değeri verebilirsiniz. Yani şu ifadeyi doksana sağladıktan sonra herhangi bir sıkıntı yok. Y'ye sıfır, x'e otuz verdiğimde, y'ye sıfır verdiğim için şunları karaladım arkadaşlar. X'e otuz verdiğimde soru sin altmış bölü cos otuz oldu. X'e otuz verdiğimde tanjant otuz bölü kotanjant altmış oldu. Sin altmış ile cos otuz aynı şeyler. Birbirini doksana tamamladığı için yani bir. Tanjant otuz ile kotanjant altmış da aynı şeyler. Yani burası da bir. Toplamda iki. Sorunun çözümünün farklı yolları da var. İşte üç x artı dört y, şu iki açının toplamları üç x artı dört y yapıyor zaten. Birincisini diğerinin kosunu eşit diye de bilirsiniz. Hemen kolayı değer vermektir. Bir sonraki soruya bakabiliriz. iki alfalık bir açıyı alfaya düşürmek isteniyor. Güzel bir soru. iki alfalık bir açı alfaya ya formüllerle düşürülebilir. Yarım açı formülleri ya da iki kat açı formülleriyle ya da dik üçgen yardımıyla çözülebilir. En kolay dik üçgendir. Anlatalım bunu. Bir dik üçgen çizilir. iki alfa belirlenir. Tanjant karşı bölü komşu. Karşısı dört, komşusu üç, hipotenüs beştir arkadaşlar. Bu iki alfayı alfaya düşürmek için hipotenüs kadar uzatırsınız. Yani beş kadar. Ve birleştirirsiniz. Burası iki alfa ve şu iki açı da iki açının toplamı da iki alfayı vereceğine göre bunların her biri alfa kadardır arkadaşlar. Elimizde şimdi büyük bir dik üçgenimiz var. Bir açımız alfa. iki alfalık açıyı alfaya düşürdük. İstenilen ne? Kotanjant. Büyük üçgende kotanjant komşu bölü karşı demektir. Yani kotanjant alfa arkadaşlar sekiz bölü dört demektir. O da iki yapar. iki alfalık bir açıyı alfaya düşürme metodu dik üçgen ya da formül kullanmak. Burada dik üçgenden kullandık. Bir sonraki varsa sorumuza bakalım. Evet, sorularımız bitmiş arkadaşlar. Bu föyün arkasındaki soruları lütfen çözünüz. Çözemediğiniz soruları bize ulaştırınız. Kolay gelsin.